Nihat, Adem!
Buldunuz mu?
Arıyoruz hala.
Söyle ne tarafa gittiler?
Şu tarafa doğru gittiler beyim.
Beyim.
Siz aramaya devam edin. Orada artezyen kuyusu vardı. Buradayım, yanındayım. Buraya bakın!
Yardım et bana.
Çıkaracağım seni buradan. Merak etme. Duyuyor musun beni?
Beyim!
Çıkaracağım. Çabuk yardım çağır.
Hemen hemen.
Merak etme, seni çıkaracağım buradan.
Hoş geldiniz evladım.
Hoş bulduk efendim. Eh, Allah bir yastıkta kocalsın derler değil mi? E, Baran nerede?
Hazırlanıyor.
Odasında mı? Bende bir emaneti vardı. Bir verip gelsem hemen.
Sonra verirsin. Şimdi çıkma yanına. Bahçeye geçebilirsin.
Tamamdır.
Nikah memuru bile geldi. Rezil etti bu kız sizi.
Ah kızım sorma, sus sus. Yarama tuz basma.
Yok değil mi ortada?
Yok. Kaçtı gitti soysuz.
Belki aklını başına alıp döner.
Ah kızım ah. Neler çektiğimi bir bilseydin.
Bir isteğin olursa ben buradayım Azade anne.
Sağ ol kızım. İyi ki buradasın. Ben bir mutfağa bakayım.
Yarın ölüsünü bulursunuz Azade Hanım.
Birini su getirin. Uyan hadi. Bana bak. Kalk. Kalk hadi. Yürü.
Neredeymiş? Oğlum konuşsana, nerede yakaladın?
Kuyuda buldum.
Ne işi varmış kuyuda? Konuşsana!
Konuşacak vakit yok. Vakit nikah vakti. Bunun hesabını ayrıca soracağım ben.
Yürü. Yürü düş önüme. Kimse seni böyle görmesin. Yürü dedim. Gir içeri. Oyalanma. Neyin peşindesin sen? Ha? Konuşma. Konuşma sen sus. Hele bugün geçsin. Bu yaşattığın saatlerin hesabını soracağım sana. Giy şunu. Eziyet nikahtan sonra başlayacak asıl. Kan kusturacağım sana, kan. Abinin yerine her gün sen kahrından öleceksin. Şimdi bak bana öyle asi asi. Nikahtan sonra bakalım bu bakışlardan eser kalacak mı? Giy kefenini. Hazırlan çabuk.